Yenilikçi Genç Yetenekler Topluluğu olarak sizler için hazırladığımız LinkedIn Magazin programına hoş geldiniz. Bu hafta ödül temasıyla sizlerle birlikte olacağız. Hazırsanız LinkedIn Magazin programına başlıyoruz. Avrupa Komisyonu yüz kadın girişimciyi ödüllendirdi. yirmi bir ülkeden yüz bin kurumun temsil edildiği Euclid Network listesinde Türkiye'den de Kadın Balıkçılar Derneği kurucusu Doktor Huriye Göncüoğlu Bodur, Bilim Virüsü kurucusu Şule Yücebıyık, Diversey nokta com'un C E O'su Furkan Karayel, Koç Üniversitesi Sosyal Etki Forumu Yönetici Direktörü Doktor Gonca Ongan, Etki Yatırımı Platformu Etki Yap kurucusu ve İcra Kurulu Başkanı Şafak Müderrisgil gibi isimler yer almakta. Biz de Yenilikçi Genç Yetenekler Topluluğu olarak beş kadın girişimcimizi tebrik ediyoruz. Masis Aram Gözbek'in kurucusu olduğu Boğaziçi Caz Korosu, Avrupa Korolar Federasyonu'nun düzenlediği iki bin yirmi bir Avrupa Video Ödülleri yarışmasında finale kalmayı başardı. Birlikte şarkı söylemenin yararları konulu yarışmada finale kalan dört videodan biri olmayı başaran Boğaziçi Caz Korosu'nu biz de Yenilikçi Genç Yetenekler Topluluğu olarak tebrik ediyoruz. on iki Nisan'a kadar sürecek olan halk oylamasına siz de katılabilir, ülkemizi temsil eden Boğaziçi Caz Korosu'na destek olabilirsiniz. Pandemi nedeniyle ertelenen Altın Melek Ödül Töreni yirmi altı Mart Cuma günü gerçekleştirildi. Pek çok ismin ödül aldığı törende yılın YouTube programı sunucusu dalında ödülü Hürriyet YouTube kanalında içerikler üreten Ferit Ömeroğlu aldı. Konuşmasında Hürriyet Dijital ailesine ve ekip arkadaşlarına teşekkürlerini ileten Ömeroğlu, değerli bir ekibin manidar bir isimle düzenlediği bir gecede bu ödülü almak mutluluk verici diyerek duygu ve düşüncelerini dile getirdi. Biz de Yenilikçi Genç Yetenekler ailesi olarak kendisini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.